Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft gerçek hayatın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 5 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar ilk 5 dakikaya yetişmek istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Eğer size bildirim gelmiyorsa video saatimiz 17.00 17.00'da görüşmek üzere. Arkadaşlar bu bölümde gerçekten güzel bir şey yapacağız. Şimdi biliyorsunuz ki bizim Eğlence Tüneli adlı bir projemiz var. Onun için ben gittim birazcık glowstone yani ışık taşı topladım. Işık taşı tarlası yapacağız. Nasıl yapıldığını size gerçekten çok kolay şekilde anlatacağım ama öncelikle bize birazcık ışık taşı lazım. Bunu böyle mi çeviriyorduk? Yo, bir saniye, burada bir yerde vardı ışık taşı tozu. Tamam. Evet, bunlar gerekli. Bayağı fazla Nether'dan topladım. Artık Nether'a gitmemize gerek yok. Şuraya da bir yere ben bir portal yapmıştım. Evet, portalımız burada. Portalı da böyle bu şekilde yaptım. Bir tane pigmen gelmiş. Ona hiçbir şekilde sataşmayacağım. Şimdi öncelikle ben çok güzel bir tarla tasarımı buldum internette. Bunu bir kendi Minecraft'ımızda yapalım. Bize birazcık odundan lazım. Kaç tane varmış? 28 tane varmış. Birazcık taştan lazım da evet, taşları pişirmem gerekiyor. Hemen bizim şöyle hızlı pişiren fırınımıza bırakalım. Bu taşları polisajlı taşa çevirelim. Bunları da normal taş tuğlaya çevirelim. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Hatta bunları da hızlı şekilde taş tuğlaları çevirmeye devam edelim. Benim taş tuğlalarım vardı ama nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Nereye bıraktığımı da bilmiyorum. Neyse, sorun değil. Zaten burada bayağı fazla taş pişmiş. Hemen buradan birazcık daha alıyorum. Tamam, bu kadar yeterli olur. Bir stekten fazla bizim taş tuğlamız oldu. Bu tasarımı internette buldum dediğim gibi ama çok güzel bir tasarım. Bulana kadar bayağı bir uğraşmıştım. Şimdi burayı ben bir temizleyeyim. Bayağı bir fazla bir büyük bir alana ihtiyacımız yok ama şimdilik temiz bir alana ihtiyacımız var. Şuradakini de temizleyelim. Tamam. Bu tasarımda köşe tarafları böyle odunlardan yapılmış. Meşe odunlarından yapılmış. Ben ne kadar büyüklükte yapacağımı bilmiyorum ama bu kadar büyüklük yeterli olur. Sonrasında buraya bir tane yan şekilde bırakmış. Yani bu şekilde bırakmış. Diğer taraflar tekrardan böyle düz bir şekilde gitmiş. Ne kadar genişlikte olacak ki? Buralara ışık taşı fidanları gelecek de ışık taşı fidanları bir burada olacak, iki burada olacak. Sonra orta taraf kumdan olacak. Tamam, burası kumdan olacak. O yüzden ben hemen normal küreğimi bir alayım. Kürek, normal kürek. Evet, envanterimde varmış. Burası normal kumdan olacak arkadaşlar. Yani burası düz şekilde kumlardan olacak. Ben köşe taraflarını yapmaya devam edeyim. Kaç blok gitmişiz buradan? 3 blok gitmişiz. Burası da 3 blok olacak değil mi? 3 blok olacak aynen. 1, 2, 3. Sonrasında burası yan duruyor. Bu taraflar düz şekilde devam ediyor ve benim odunlarım mı bitti? Evet, odunlarım bitti. Hemen meşe odunu bulmaya gideceğiz. Şurada bir tane gördüm. Hemen onu bir toplayalım. Burada da bizim köy gardiyanlarımız var. Bunlar bana mı vuracaktı? Yo, bana bakıyormuş. Tamam, bana vurmayacakmış. Biliyorsunuz buralara bayağı fazla meşe ağacı ekmiştik ve hepsini kullandık neredeyse. O yüzden tekrardan ekeceğim bu videoda. Birazcık fazla şekilde ağaca ihtiyacımız var. Bunları ben bir toplayayım. Umarım birkaç tane düşer. Umarım birkaç tane düşer. Şuraya ben sanki birkaç tanesini bırakmıştım ya. Meşe fidanı bırakmış mıyız buraya? Evet, bırakmamışız. Akasya kütüğü bırakmışız. Çubuk vesaire bırakmışız. Kum bırakmışız. Evet, bunlar işimize yaramaz. Hemen buradan atlayalım diyecektim de atlayamadım. Neyse. Hemen bir parkur yapalım. Düştü mü? Fidan düştü galiba. Burada bir yerde fidan olması lazım. Hadi lütfen. Aha, düştü. Tamam, bir tane meşe fidanımız var. Hemen yakın bir yere ekelim bunu. Zaten hızlı şekilde büyüyecektir.
Şurada şimdilik dursun. Devam edelim. Bu yetecek mi bilmiyorum ama köşe tarafını tamamlayacağız galiba. Evet, tamamladık. Burası girişi olacak. Hatta burayı da kıralım. Sonrasında eve gidelim. Evden birazcık daha pişmiş taş alalım. Bunları tekrardan biz polisajlı taşa dönüştürüyoruz. Sonrasında bunları da normal taş tuğlaya dönüştürüyoruz. Ve bize birazcık kemik lazım. Ağacı hızlı şekilde büyütmek için aldım bunu. 64 tane kum alıyorum. Ağacı hemen büyütelim. Sonrasında bu ağacı hızlı şekilde bir keselim. Evet, bayağı bir fazla bir büyük bir ağaç oldu. Gerçekten işimize çok yaradı. Kaç tane çıkmış? 19 tane meşe kütüğü çıkmış. Zaten bunlar yeterince bize kütük sağlayacaktır. Tamam, bir tane buraya bıraksak yetiyormuş değil mi? Evet, orta tarafını ben kumlardan yapacağım demiştim. Şöyle kumları bırakıyorum rastgele. Sonrasında buradaki fazla olan kumları kıracağım. Alt tarafını, yani bu kütüklerin alt tarafını arkadaşlar su bırakacağız. Tabii ki bize sınırsız bir su kaynağı lazım. Buraya bir tane bırakalım. Sonrasında şurada bir yerde bir tane daha suyumuz vardı. Hemen oradan bir tane alacağım. Buradaki şeker kamışlarını da aslında oraya taşıyabiliriz ama şimdilik gerekli değil ya. Sadece biz böyle ışık taşının tarlasını yapacağız bu bölümde. Tamam, sınırsız su kaynağımız oldu. Elime bir tane kova, bir tane de toprak alıyorum. Şuraları bir kıracağım. Bayağı bir fazla şekilde kırmam lazım. Köşe taraflarını kırdıktan sonra şu aşağı taraflarını da kıracağım. Tamam, şimdi buradan suyumuzu alıp şöyle kütüklerin alt tarafına, ama bakın kütüklerin alt tarafına koymanız çok önemli. Çünkü buradaki görmüş olduğunuz yere bu şeker kamışları gibi bizim şeyler olacak. Neydi isimleri ya? Işık taşının fidanları olacak. Onları koymak için böyle şekilde su bırakmamız gerekiyor. Tamam. Evet, bırakmaya devam edelim. Birazcık daha bırakacağız. Bayağı fazla bırakacağız galiba. Çünkü sınırsız bir kaynağı olursa benim için daha da iyi olur. Buraya bıraktım. Tamam. Sonrasında burayı artık toprak ile kapatabiliriz. Kütüğün alt tarafı arkadaşlar su ile doldu. Mesela bir deneyelim. Buradan bir tane şeker kamışı alalım. Bu şeker kamışı oraya ekilecek mi? Bir denemesini yapalım. Yoksa başka türlü bir şekilde halletmek gerekecek. Hop, ekiliyor. Tamam. Sorun değil. Şimdi biz bu görmüş olduğunuz ışık taşlarından fidanları nasıl yapacağız? İlk öncelikle her tarafa bir tane crafting table kuralını uyguluyoruz. Buraya bir tane crafting table bıraktık da. Ne verdi bana? Bakın bir gelişim tamamladık ama ne gelişim tamamladık bilmiyorum. Neyse. Şimdi bizim hemen buraya glowstone yazıyoruz. Bakın burada glowstone cane diye bir şey var. Bunu bu şekilde craft edebiliyormuşsunuz. Tabii ki ben bayağı bir fazla craft edeceğim. Envanterimde çok fazla şekilde ışık taşı tozu ve ışık taşları var. Kaç tane oldu? 9 tane oldu. Hepsini şöylesine ekelim. Bunlar zaten zamanla büyüyecektir. Biz böyle burayı tamamlayana kadar bunlar büyümüş olur. Bayağı bir güzel bir tasarımımız olacak. Hatta ben de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burayı da kıracağım. Buraya bir su yolu yapalım. Yani gerçekten su yolu olsun burada. Yani şu şekilde mesela buraya bıraktıysak buraya bırakamıyoruz. Mesela şöyle bir deneyelim. Şeker kamışını bırakalım. Bakın burada su olması lazım ki buraya bir tane daha şeker kamışı veya da ışık taşı kamışı bırakalım. Hemen buradan birazcık su alacağım. Tabii ki ben meşaleyi elimden alayım. Sınırsız su kaynağı olana kadar şöyle bırakmaya devam edelim. Tamam, buradan sonra ekleme vesaire yapabiliriz. Evet, bu kadar basit yani. Tasarımı gerçekten mükemmel. Siz de bunu kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Böyle yavaştan yavaştan hepsini Tarafına bıraksam daha da hızlı olmaz mı? Bence daha da hızlı olur. Tamam, buraya bırakalım. Buraya bırakalım. Hepsi sınırsız su kaynağı oldu mu? Burası olmadı. Burası da olmadı. Burası da olmadı. Tamam. Sonrasında en son olarak burası kaldı. Buradaki bütün su kanallarını suyla doldurduk mu? İşimiz şimdilik bitiyor. Hemen ben bir uyumaya gideyim. Uyuyup uyanalım. Sonrasında işimize devam edeceğiz. Bayağı bir fazla şekilde bizim biliyorsunuz kemik tozlarımız var. Kemiklerimiz var. Kemik tarlamız var daha doğrusu. O yüzden hiçbir şekilde sıkıntı etmiyoruz. Onları hızlı şekilde pişirebiliriz veya da çoğaltabiliriz. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Birazcık daha kemik tozu alacağım. Kaç tane aldım? Yok. 64 tane kemik almışım. Kemik tozu almamışım. Bunların yarısını çevirmek istiyorum. Çünkü hepsini bir şekilde kullanmayacağım. Bakalım bunlar gerçekten büyüyor mu? Birazcık kemik tozuna çevirdik bunları. 1, 1, 2. Aa, niye büyümüyor bunlar? İnşallah büyüyordur. Yani boşu boşuna yapmış olmayalım. <laughs> Yani bakın kemik tozuyla büyümedi. Birazcık sıkıntı oldu. Tamam, sorun değil. Hemen ben bu alt tarafını tekrardan suyla doldurup hemen geliyorum. Çünkü videoda çok uzun sürüyor. Hemen buradaki toprakları toplayayım. Buraları su doldurayım. Geliyorum. Arkadaşlar bir tanesi büyüdü. Gerçekten çok sevindirdi beni. Bunu nasıl alacağım? Elimle mi kırmam lazım? Evet, elimle kırdığımda bize glowstone cane geliyor. Hemen bunu da tekrardan buraya ekelim. Bunlar büyüdükçe ben tekrar tekrar ekmeye devam edeceğim. Şimdi bunun girişini yapmamız lazım. Girişi için yine kütükleri kullanıyoruz. Tekrardan buraya bir tane şöyle bıraksam nasıl olur diyecektim de olmadı. Neyse, böyle bırakalım. Burası birazcık büyük oldu. Bunu kırmam lazım. Diğer baltayla kırarsam bütün her şey boşuna gider. Yani buradaki bütün alan kırılır. O yüzden yapmıyorum. Elimle kırsam daha da iyi olur. Tamam, buradan bizim taş tuğlalar yukarı doğru çıkacak. Şöyle dönecek, tekrardan çıkacak. Şöyle dönecek, şöyle dönecek. Sonrasında buraya tekrardan bir tane bırakacağız. Yani böyle böyle bizim bu taşları vesaire koymamız gerekecek. Normal her zamanki gibi bizim bu tekli baltaları, kazmaları vesaire kullanıyoruz yapı yaparken. Çünkü diğer türlü çok tehlikeli oluyor. Tamam. Düzgün oldu mu? Oldu bence. Buraya da tekrardan bir tane kütük bırakıyoruz. Buraya da bir tane daha kütük bırakıyoruz. Bunları da yan şekilde mi bırakacağız? Evet, yan şekilde bırakırsak daha da iyi olur. Diğer tarafları da aynısını yapmıştık. Tamam, bunların üst taraflarına birkaç tane çit yapalım. Hatta zaten envanterimizde bayağı bir fazla kütük var. Birkaç tanesini çevirsek sorun olmaz. Bu çitleri nasıl yapıyorduk? Şöyle mi yapıyorduk? Evet, bu şekilde yapıyorduk ve bize bayağı bir fazla odun vesaire lazım. Tabii ki bizim burada bir tane ağacımız vardı. Hemen onun fidanlarını bulursak daha da güzel olur diyecektim ki fidanların hepsini birisi almış. Neyse, şurada bir tane daha gördüm. Aslında burada zaten sandığımız vardı. Bu sandıktaki ben şeyleri alabilirim. Tamam. Sıkıntı değil. Buradaki sandıktaki odunları vesaire kullanabiliriz zaten. Çit olduğunda bunlar evet normal çite dönüşmüyor. Sürüm farkından dolayı. O yüzden birazcık odun toplayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bunların böyle yan taraflarına çitler ile bariyer gibi bir şey yapın. Yani yabancılar vesaire girmesin. Moblar vesaire içeride dolaşmasın. Çünkü üstünü kapatacağız. Üstünü kapatacağımız için hani böyle creeperlar falan saklanmış olur. Gelirler patlarlar durduk yere. Hani boşu boşuna sizin bu tarlanızı veyahut da herhangi bir yerinizi kırmasın dökmesin. Evet, iki tane eksik kaldı. Bunlar da büyümüş. Gerçekten güzel. Yani çalışması beni sevindirdi diyeceğim de bunu şöyle kırsam nasıl olur?
Evet, çok yavaş kırıyorum ya. Aslında diğer türlü bir şekilde kırsam daha da iyi olur diyecektim de yok. Kazmayla da çok zor şekilde kırılıyor. Yani bunlar glowstone olduğu için gerçekten çok sert bir malzeme galiba. O yüzden böyle yavaş yavaş kırmamız gerekiyor. Buraya bırakabiliyor muyuz? Yok. Buraya bırakamıyoruz. Buraya fırın vesaire koymamız lazım. Nedeni ise şu. Bunları pişirmemiz gerekiyor. Yani normal bir fırında pişirmemiz gerekiyor. Tabii ki benim normal fırınım var ama ben kendime çok özel bir fırın yapmıştım. 1'e 4 veren bir fırınımız vardı burada biliyorsunuz. Hemen bunu bir alalım. Bunun bir tanesini artık orada kullanacağız. Yani tasarım o kadar çok iyi değil ama benim hoşuma gitti nedense. Üst tarafına böyle çitlerden bir şey yapmıştı adam. Gerçekten güzel olmuştu. 3 tane daha çit yapalım. Çit kapısına gerek yok. Kapısı açık kalsın. Benden başka kimse girmeyecek zaten. Hatta bu köşelere de bir tane daha mı bıraksak? Evet, buraya da bir tane bırakalım. Evet, bu normalde tasarımda yok ama ben ekstradan kendimce bir şeyler katmaya da başladım. Tamam, buraya da bir tane bırakıyoruz. Sonrasında bir tane çit kapısı yapacağız. Çit kapısı sanırsam şöyle yapılıyordu değil mi? Evet, doğru biliyormuşum. Çit kapısını da böyle bırakalım. Evet, şu an tamamlandı. Sadece birkaç şeyi eksik. Onları size göstereceğim ama öncelikle bizim bu fırını şu şekilde buraya bırakalım. Mesela bu fırından diyelim ki şunu kıracağız. Bu büyüdü, tamam mı? Veyahut da elimizde bayağı bir fazla var. Bunu pişiriyorsunuz ve buradan bir tane bize görmüş olduğunuz ışık taşı tozunu veriyor. Yani artık Nether'a gidip işte ışık taşı aramak zorunda kalmayacağız. Gerçekten güzel, hoşuma gitti. Tabii ki ben bir yerini yanlış yapmışım. Bu arka taraf da aynı şekilde bunun gibi olacaktı. Hemen kendime bir tane balta yapıyorum. Elmas baltam yok çünkü. Elmas balta yapacağım. Sonrasında yanlış yaptığım yerleri kırmam gerekecek. Yani evet, iki tarafında eşit olması lazım. Aslında çok kötü durmadı ya. Yok yok, kötü durmuştur ya. Kararsız kaldım şu anda. Neyse, hemen buradan birkaç tane elmas alıyorum. Bir tane kendime balta yapacağım. Baltayı aslında ben yaptım. Nereye koyduğumu bilmiyorum, biliyor musunuz? Olabilir, neyse. Şimdi ben birazcık düzenleyeceğim. Etrafını falan düzenlemek gerekiyor. Çünkü bir tarafı yanlış oldu. Yani bu tarafı mı yanlış oldu? Evet, tam burası yanlış oldu. Şunu kır bakalım bir. Buradan taş tuğlalar yukarı doğru çıkacak. Sonrasında çatı gibi bir şey olacak. Üst tarafını ben camlardan yapmayı düşünüyorum ama bakalım yapabilecek miyiz? Şurayı da kırmam lazım. Bu şekilde miydi? Yok. Köşe taraf geliyor. Orada bir tane boşluk olması gerekiyormuş ama ben o boşluğu yapmadım. Nasıl olacak şimdi o? Bir şey yanlış yaptım ya. Tamam, neyse, bir dakika hemen halledelim. Bunu kıracağız. Sonrasında buraya bir tane toprak bırakacağız. Burada taş tuğlalar tekrardan yükselmeye başlıyor. İki tane gitmişiz değil mi? İki tane gitmişiz. Hatta 3 tane gitmişiz. Sağa gitmişiz. Sonrasında yukarı. Sonrasında bu tarafa. Burası fazlalık. Evet, burası fazlalık. Normal baltayla kırayım. Yukarı doğru, sonrasında sağ ve bir tane daha yukarı gidiyoruz. Evet, böyle oldu. Yani normalde böyleymiş. Buradaki yerleri de bizim kütüklerden yaparsak daha da güzel durmaz mı? Şurayı kırmam lazım. Burayı kırmam lazım. Evet, tasarımı tamamıyla yaptık da. Oo, yanlışlıkla bir şey yaptım. Baksanıza. Yani burası birazcık daha değişik durdu. Evet, hoşuma gitti. Neyse, bu böyle kalsın. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağım. Buraya da bir tane kapı mı yapsak acaba? Yapsak kötü durmaz ki.
İki tarafında girişi çıkışı olur. Kum bırakalım. Tamam, bence güzel. Hoşuma gitti. Gerçekten güzel olmaya başladı. Yani birazcık uğraştık ama olsun ya. Uğraşmadan da arkadaşlar bir şey düzgün yapamazsınız veyahut da özenerek yapmak daha da hoşuma gidiyor benim. Tamam, bence güzel oldu. Hemen bir üst tarafa doğru çıkacağım. Yani şurası birazcık daha üstte olacak. Buradan yukarı gidiyorum. Hop hop, böylesine düz gidecek değil mi? Bunların kenarlarına, yani üst taraflarına vesaire camlardan bir yer yapmayı düşünüyorum da onu bir sonraki bölümde yaparım. Burası mesela şey olacak, neydi? Sadece bizim ışık taşlarına özel bir farm olacak. O yüzden üst tarafını turuncudan yapabilirim veyahut da ışık taşının renginde bir camdan yapabilirim. Bence daha mantıklı olur. Buradaki ben glowstone'ların hepsini toplayayım. Glowstone diyorum, pardon. Işık taşı kamışlarını toplayayım. Evet, yani ismi bayağı bir değişik ya. Buraları tekrardan eklemeye devam edelim. Evet, bu kadar oldu. Burayı kapatalım. Bir tane çit kapısı yapacağız. Şu şekilde yapılıyor değil mi? Tamam. Zaten çitlerimiz de vardı. Fazladan yapmamıza gerek yok. Hemen arka tarafı da normal bizim diğer tarafa yaptığımız gibi kapatalım. Evet, bence güzel oldu ya. Yani çok fazla kötü durmadı. Üst tarafını camlarla kapattığımda daha da mükemmel olacaktır. Şunları ben bir kırayım. Gerçekten güzel oldu. Bu bölümde çok güzel bir ne tarlası diyeyim ben buna. <laughs> Vallahi var ya, ne tarlası diyeceğimi unuttum. Evet, güzel bir şeker kamışı tarlası diyeceğim ama şeker kamışı değil bunlar ya. Işık taşı tarlası yaptık. Evet, ışık taşı tarlası yaptık. Üst tarafını renkli renkli camlardan yapacağız ama bizim o kadar renkli bir şeyimiz var mı? Turuncu. Turuncudan yapabiliriz ama bir sonraki bölümde yaparız. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Gerçekten güzel bir şey oldu. Hemen ben bir uyuyayım. Uyandıktan sonra detaylı bir şekilde bakalım. Gerçekten hoşuma gitti. Böyle böyle tarlalar yapacağım. Çünkü daha da fazla şeyler var. Bakın mesela burada elmastan olan var. Bir sonraki bölümde Nether kuarsı toplarız. Sonrasında onun tarlasını yaparız. Bir daha Nether'la işimiz vesaire olmaz. Yani çok fazla değişik yaratıklar var. Böyle alevli zombiler var ya. Gerçekten madenci zombi gördük ya. Alevli zombiler vesaire var. Onlar da gerçekten mesela vurduğu zaman çok fazla vuruyor. Üzerimizdeki zırh ne kadar güçlü olursa olsun ama yani bayağı bir fazla vurduğunu söyleyebilirim. Evet, üst tarafını camlarla kapattığımda daha da güzel gözükecektir. Bir sonraki Minecraft'ın değişik bölümlerinde ve gerçek hayat bölümlerinde görüşmek üzere. Gerçekten güzel bir tasarım. Hani o kadar abartı bir şey değil ve bence hoş. Gerçekten hoş. Ya baksanıza. Hem su var hem burada görmüş olduğunuz bir tane tahtadan mı? Yok, taştan bir köprü gibi bir şey var. Hatta bunun üstüne daha da değişik şeyler yapılır. Daha da değişik şeyler yapılır dedim ya. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Glowstone'dan bloklar yapılıyor. Hani bunun üst tarafını glowstone merdiveninden yapabiliriz. Duvarlarını glowstone taşlarından yapabiliriz de. Yani şimdi sadece böyle dursun. Bir sonraki bölümlerde bunu deneriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizi tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve de bay bay.